Evet arkadaşlar, teşekkürler. Başlayacağım oynayacaklar oyuna ya. Kapadım videoyu. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bugün tekrardan aynı challenge'da devam ediyoruz. Estek'te bu hesabı Gold'a kadar götüreceğiz. Gold olamazsın Estek'te falan diyenler, Estek'te nasıl gold olur onu göstereceğiz. Bugün top lane irelia öğretici ile karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım irelia ile neler yapabileceğiz. İrelia öğreticinin ikincisi. İlkini arkadaşlar izlemiştiniz ama çok istediniz ikinciyi. Karşımda Gnar var. Gnar'ı bayağı darlayabiliyoruz matchup'ta. Bakalım neler olacak. Şimdi Irelia'da yapmamız gereken şeylerden bahsedeyim öncelikle arkadaşlar. Q'muzda beş stack yapıp adamı dövmeye çalışıyoruz. beş stack yaptıktan sonrası zaten çok kolay. Ama beş stack yapana kadar biraz işkence çekiyoruz ve Q'muz arkadaşlar bir minyona veya bir adama veya bir, yer, bir şeye atılıyor. Kill aldığımız zaman veya minyonu falan öldürdüğümüz zaman Q'muz sıfırlanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda belli bir can çalma da var. Can çalması da var. Mesela sekiz artı damage'in bilmem kaça kadar iyileşir diyor. Damage'inden dolayı sekiz iyileşiyor arkadaşlar. Aynı şekilde W'muz A D hasarları birazını azaltıyor W bası tutarsak ve bir damage vuruyor. E skill'imiz stun atıyor arkadaşlar. E skill'imizi bir şampiyona değirsek Q'yu attığımız zaman kill almış gibi aynı zamanda sıfırlanmıyor Q'muz. Yani sıfırlanıyor, tekrardan Q atabiliyoruz anlamında söyledim bunu. R'miz ise arkadaşlar geniş bir alana bıçaklarını yolluyor. O alanda maruz kalan rakipler arkadaşlar slow yiyor ve slow yemesini geçtim. Aynı şekilde arkadaşlar Q'muz yine E yemiş gibi oluyor. Yani slowluyor. Şimdi hemen şurada biraz geç gideceğim lane'e. üç wave'i biçip Gnar'ın üstüne atlayacağım. Bakalım Gnar nereden geliyor. Hemen bekliyorum gördüğünüz gibi. Ne var hemen, niye miyavlıyorsun? Kedim de miyavlıyor. Arkadaşlar Gnar buradan geliyor bakın. Şimdi. bir milyon, iki, üç. Şimdi Gnar'ın üstüne atlayabilirim. Arkadaşlar musibeti de basıyorum. Fight'ta bakın. Biz dört yüküz. dört yük bile çok iyi dövüyoruz. Gördünüz mü? Yenilmezi de çalıştırdık. on iki stack yenilmez var. Zaten bize savaşması mümkün değil. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bunu alınca iki olacağız mı? Olduk arkadaşlar. Bakın E'yi de girdim. Hemen agresif oynuyoruz. Flash attı arkadaşlar. Hemen çıktım. Gördüğünüz gibi hemen çıktım. Flash attığı için zorlamadım. Gnar'ın flash'ı yok. Şunu işaretleyelim hemen. Last hit bir tane daha vurdum. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar şöyle oynadım hemen. Seri bir şekilde damage'i vurdum. Yine yenilmez çalıştı. Ama adam biraz geri. Şu Q stack'imi kaybetmek istemiyorum. O yüzden hop devam ettim. Şimdi arkadaşlar W'm geldi. E'yi değirdiğim an adamı keseceğim. Bu arada E'yi değirmem lazım adamı kesmem için. Ah be arkadaşlar, o değilse kesmiştik. Sıkıntı yok. Şöyle damage var. Bu arada W da arkadaşlar bizim e, pasifimize büyük veriyor. Ama bu tarafa gelir mi? Yok. Biz biraz bekleyeceğiz Zay'in üstümüze gelmesini. Gank yiyebilirim bu sırada, bir totem atacağım Ekko'dan gank yememek için ama büyük ihtimal yemem çünkü Gnar adama yardım etti mi hatırlamıyorum. Geç geldi ama Gnar galiba botta invade'e gitmişti, o yüzden geç geldi. Ben öyle gördüm. Bu burası sıkıntı arkadaşlar. Wave'in üstümüze gelmesi lazım kesmemiz için. Burada neden kesemiyoruz? Çünkü kule altı. Gnar çok safe oynayıp biz orada kesemiyoruz. O yüzden sağ sol yapacağım burada. Wave'in üzerime gelmesini bekleyeceğim. Gnar da fena oynamıyor. altıdan sonra Gnar'ı çok kolay kesebiliriz. Zaten flash'ı yok. Bunu biliyoruz. O yüzden rahat oynayacağız birazdan.
Şöyle dövmeyi deniyor bize. Dayak yemeyeceğiz tabii ki. Burada dayak yememek çok önemli. Çünkü wave bizim üstümüze geliyor. Minyon avantajı onda. Yani minyonlar üstümüze yıkarsa bizi kesebilir. Şöyle bir tane bir peksimet bastım. Şöyle güzel bir şekilde oynayacağım ama nasıl? Şimdi bakın bu Q Q yaptım arkadaşlar. Bakın nasıl hemen kaçtı, gördünüz mü? Şöyle kaçışını görün zaten. Hemen kaçıyor. Şöyle yaptım. E diyelim arkadaşlar. Girdim direkt. Şunu atladım. Bakın minyonları atlamayı unutmayın fight esnasında. Hemen kestim. Can gelecek, ölmeyeceğim. Hemen arkadaşlar burada base'e bırakıyorum. Yaptığım hareketi gördünüz. Chill, relax bir oyun. Q ile minyonları atlaya atlayanları kesip hemen base'e bastık. Mahvolmuş gideceğim. Şimdi şöyle alıyorum. Lifesteal itemini aldım. Şuradan bir şey almama gerek yok. Adam T P'yi bastı gördüğünüz gibi. Ben de T P bastım. Bu arada girdiğim ürünleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Başa da ekledim. Hemen Q'de girdik arkadaşlar. Bakın şöyle çıktım. Şu W'yu neden attım? Minyonların canı azalsın. Stack olsun ve atlayabileyim diye. Hemen şöyle vurduk arkadaşlar. Flash'ı yok biliyorsunuz. Flash attım. Bir tane daha vursam ölecek. Çok güzel bir şekilde Gnar'ı bir kez daha kestik. Bundan sonrası Vayne lane'in arkadaşlar snowball. Çünkü Gnar'ı motor edeceğiz bundan sonra çok rahat. Hemen şöyle yaptık. Ah şuna çok kötü stack'imizi verdik. Wave'i pushlamamızda stack çok önemliydi ama şöyle kaybetmeyeceğim stack'i. Şu W'dan da alacağım ben. Q'm zaten bir daha gelecek. Şöyle hop Q Q Q tık tık. Böyle acıktı arkadaşlar. Lane'i de ittirdim. Hemen şuraya geçip base'imi atıyorum. Şimdi lane bize itecek. Lane geldiği an R'yi atıp Gnar'ı bir daha keseceğim. Şimdi göreceksiniz hemen. Hemen arkadaşlar Gnar'a elveda deyin çünkü altı oldu o da ama hemen arkadaşlar Tiamat'ı da buraya, Tiamat diyorum. Ee, mahvolmuşun da Bilgewater Palace'ını kullanarak aktifini rahat bir şekilde kestik. Hemen burayı pushlayacağım. Şöyle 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 yaptım. Gördüğünüz gibi Gnar'ı çok kolay bir şekilde kesebiliyoruz. üç sıfır olduk. Bizim takım ama bir tık intlemiş. Vayne'in o kadar kasması hiç hoş değil. Çünkü Vayne biliyorsunuz arkadaşlar nasıl bir çar olduğunu. Arkadaşlar ayakkabımı aldım. İki tane de uzun ha-, hançer aldım. Uzun hançer ne? Hançer aldım. Uzun hançer değil ismi. Hemen lane'e koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar jungle'ımızın bağlantısı koptu. Base'e doğru yürüyor gördüğünüz gibi. dört level Hextech metinlikli arkadaşımız. Bir tık sıkıntı. Wave'e yetişmemiz güzel oldu. Bakalım dört ve beş kazanabilir miyiz hiç? Yani çok zor ama inşallah gelir diyelim. Bakın gördüğünüz gibi artık bundan sonrası korkuyor arkadaşlar. Yani tabi insan olanın korkması lazım zaten böyle bir İrelia'dan. Girmiyor gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Biz de bizim çocuğun ormanı alalım. Zaten A F K. O yüzden gidip alacağım. Scuttle'a falan bakacağım. Bakalım bir şeyler yapabilir miyiz buralarda diye. Maç çok sıkıntı. Ay sana vermeyeceğim ya. Aa burada karşı adam var. Çık çık. Benim benim. Ya o zaman yardım etmiyorum. De bu arada ben almak istiyorum bunu ya. Last'ı ben atacağım. Manası da yok zaten. Ya çünkü benim almam lazım abi. Kendi kendine sal diyor. Anlamadım.
O aldı arkadaşlar. Bu kötü oldu bir tık. Alamam kötü oldu yani. Yani bu insanları anlamıyorum yani. Sen de kalsaydı A F K diyor. Keşke kalsaydı o zaman. Böyle arkadaşlar üç kişi de oyun kazanabiliriz. Yani benim için sorun yok. Önemli değil ama böyle insanların bu hareketlerini hiç beğenmiyorum hani. Egolarını megolarını. Base attım. T P'min gelmesini bekliyorum. T P'm gelince bir yere gidip kesebiliriz. Şimdilik böyle tapta staklandık yani. Gnar da kule altından çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Tapa tekrar koşuyoruz. Evet arkadaşlar, lane'e geldim. Gnar yine bizi görünce koştu, kaçtı. Yani nereye gitti bilmiyorum ama kaçıyor sürekli burada. Ulti kullanacak büyük ihtimal, bizi duvara çivileyecek derken çivilemedi. Bu benim için iyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bayağı dövdüm. Şimdi dive geliyor. Bu dövüşün ardından gelecek tek şey arkadaşlar dive olabilir. Adamın canını çok indirdik çünkü. Güzel bir e, bıçak oyunuyla dive'layabiliriz. Şöyle ama. Şöyle oyn- oynamamız lazım. E değirmem lazım. Bir de beş yük yapıp girmem lazım. Flash'ım var. Sonrasında çıkarım zaten bence. Şu slow'u da yedik. Arkadaşlar sorun yok. Hemen R'ye flash attım. Nereye kaçıyorsun kankam? Kaçamazsın. Derken kaçtı galiba şu an. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Sorun değil, o da flash attı. Lane'i yaklaştırmıyorum. Yani amaç o farmalaması, sıkıntı yok. Ben buradan plate almaya devam. Plate'le de kasarız buradan. Hemen plate'leri alacağım. T P'si geldi Gnar'ın. T P attı. Şöyle yapacağım. Şuradan bir plate alabilir miyim? Aldım galiba. Minyonlar alır. Derken minyonlar da adama vurmuyor. Arkadaşlar geri çıktım hemen. Bende de T P var. Sıkıntı değil. Plate alabildik mi? Bize gelmedi. Aldık ama bize gelmedi. Şu an çok sinirlendim ya şunlara. Oynadığı olay, oyundan dolayı bayağı sinirlendim. Bu arada Merkür gideceğim. Karşıda Veigar Ekko var. Bunlar sıkıntılı çarlar bana göre. Hemen geldim buraya. Arkadaşlar R'ye attım ama Ekko da geldi bakın. Nasıl oynamamız lazım? Şöyle minyonları atlaya atlaya. Ah be arkadaşlar, yapamadım istediğimi çünkü R'm yoktu. R'm olsa ikisini de keserdim. Bunun böyle olacağı belliydi bir tık. Bunu böyle kabullenmem lazım da olsun arkadaşlar. Olmadı, yapacak bir şey yok. Hemen lane'e koşacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi lane'e koşuyoruz. Kötü bir ölüş yaşadık, sıkıntı değil, hallederiz. Bizim takımda beş dört geride, karşı Vayne kasmış. Bu çok büyük bir sıkıntı aslında. Bakalım düzeltebilecek miyiz buradan? Hemen atladı. Ah be arkadaşlar, şunu dodge'lamasa var. Şu safe oyununa biraz gıcık kapmadım değil. Kesmek için her şeyi yapıyorum. Şunu alıp tapa atacağım bu arada ilk kule için. Hemen aldık arkadaşlar. Top lane'i açıp ilk kuleyi alacağım. Gnar'ı artık şu top lane'den çıkarma vaktim geldi çünkü sinirleniyorum. <laughs> Mentalimi bozuyor. Hemen vadinin alameti saldım. Ee kardeşim ne yapacaksın?
Arkadaşlar kule düştü. İlk kuleyi de aldık. Şöyle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Gnar. Yat oğlum. Hop! Yat oğlum aşağı. Hemen şimdi arkadaşlar bir toksiklik belirtisi de yapalım mı? Sinir oldum öyle oynamasına. Bir toksiklik belirtisi de yapalım. Deli edelim karşıyı. Bir soru işareti bırakıyorsunuz arkadaşlar hemen. Bıraktınız bu soru işareti. Mis gibi. Hemen soru işaretini bıraktık. Base'imizi atıyoruz. Kuleye de bayağı hasar vurduk. Şimdi arkadaşlar buradan hemen pırıltı aldık. Ee, arkana para otuz altın lazım. otuz altın bekleyip arkan alacağız. Hemen mid lane'e geldim arkadaşlar. Neden? Çünkü top lane kuleyi aldık artık. Gnar'ın burada hareket edecek hali kalmadı. Biraz takımı kastırmak istiyorum ama takım da orada iyi durumda. Şurada bir bakalım red'i var mı? Şunu arkadan girebiliriz bence Gnar'a. Arkadaşlar buradan gidiyorum. Gnar şuradan geçecek. Gnar'ı yakalayacağım. Gel buraya gel. Gel. Gnar gel, kaçma bir yere gel. Arkadaşlar çok hızlı ya. Ya kaçma ya, kaçma. Seni yakaladım oğlum. Kaçamazsın benden ha. Vallahi öldün. Arkadaşlar yapıştım vallahi peşine sülük gibi. Öldürdüm. Bir soru işareti atalım bir daha. Atın arkadaşlar, atın. Soru işareti atın. Kaçamazsın lan benden. Değdi mi diyor. De o değdi tabi. Değdi yazalım. Bir de tilt edelim arkadaşlar. Hemen top lane'i motor ettiğimize göre birazdan diğer lane'leri de motor edeceğiz. Şu kuleyi de alalım. Bu arada arkadaşlar kesmemiz parasal yönden worth değil ama karşı takım ikinci kuleyi aldığımız için mentali çöküyor. Şimdi o yönde oynamamız lazım. Yani para almıyoruz ama karşı takım tapa bakıyor. Oha diyor, dakika on sekiz diyor lan, iki kule gitmiş taptan, ne yapacağız diyor. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey yapamazlar. Çünkü bu flame başlangıcıdır. Yani biz karşı takımın flame başlattık. Bota Gnar gitmiş, Gnar T P atmış. Benim de T P var. Şuraya ateşledim ama keseriz herhalde. Arkadaşlar şöyle yaptım. Biraz yavaş oynamam lazım çünkü ultimi bekleyeceğim. Takım ne yapıyor? Hemen birini kestim ama devamını oynayamadım bile. Yani direkt beş oldular. Bizim takım ortada bile yok arkadaşlar. Olsun, bir kill aldık, öldük, sıkıntı değil. Şimdi üçlü kuvvet bitti arkadaşlar. Dead Dance gideceğim. Sterak gideceğim. Tanklaşıp oyunu taşımayı deneyeceğiz şimdi. Ee, Viktor tapa gitti. Ben de mid'e gideceğim. Ayakkabım Merkür zaten. Veigar'a tutturursak keseriz ama onun E'si biraz sıkıntı bizim için. Şöyle deneyeceğim. Flash attı gördüğünüz gibi. Flash'ını aldık, güzel. Veigar'ın flash'ını almamız bizim için bayağı iyi. Burada Burak'ım Burak'ım var. O yüzden çok girmek istemiyorum. Hemen arkadaşlar amma onu yakaladı, ben de keseceğim. O flash'ı da yok zaten. Gördüğünüz gibi direkt tek attık Ammu'yu görünce. Şurada girebilir miyiz? Yani Vayne'e koşuyorum ama Vayne de bana koşuyor galiba. Burada buluşur muyuz Vayne'le? Sevenler bugün buluşuyor. Arkadaşlar Vayne'e değmedi ama şöyle güzel bir oyun deneyeceğim. Sonrayı bekledim bizim.
Arkadaşlar Vayne'i tuttum ama şöyle geriye doğru atlamam lazım. Çok güzel atladım. Hatta şöyle yapacağım. Şöyle kestim arkadaşlar. Hemen de çıkıyorum. Takımımızda katliam attı sayemizde. Gördünüz ne kadar etkiliyiz. Nerede gireceğimizi, nerede çıkacağımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor irelia oynarken. Bu çok önemli. İrelia videosu istiyordunuz. Alın size mükemmel bir irelia videosu. Böyle Sterak artı Death Dance yapmak daha garanti ama ben Death Dance alacağım direkt. Çünkü çok güçlüyüm. Şöyle arkadaşlar, Death Dance sistemlerine hemen gittik. Bekleme süresini aldık. Lifesteal'ini aldık. Koşuyoruz. Arkadaşlar wave'i çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Bizimkiler bota koştu. Ben de gitmek istiyorum. Viktor ölecek mi? Viktor öldü galiba. Evet, bayağı taşıyacak kardeşimiz. Hemen koşmaya çalışıyorum ben de oradan. Amumu ile birlikte koşuyoruz. Geliyoruz sonra, geliyoruz. Bekle bizi. O Amumu hayalet bastı. What? Hemen kestik arkadaşlar orayı da. Niye Amumu ulti attı ki? Şurayı da aldık. Çok güzel. Hemen bir de koşalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkese koşarak kolayca win alabiliyoruz. Her yere koşmaya çalışıyoruz. Ekko'yu görsem keseceğim ama Ekko'yu göremiyorum. Şimdi buraya gelecekler. Veigar'ın E'sinden kurtulmam şu an için mümkün değil. Şöyle ama şöyle R'ye flash atsam keserim buraya ama Veigar'a atar oraya. O yüzden çok girmek istemiyorum. Ah be arkadaşlar, o değilse bu arada Veigar'a bay bay demiştik. Hemen stack'imizi kaybetmeden burayı kestik. Bot side'e gidiyorum. Neden? Benim T P'm var. Direkt ben Baron'a yetişebilirim. Bizimkiler Baron alabilir. Şu bot side'dan pushlarsam bir de kule yok. Üstüme çekersem bizimkiler de mid kuleyi alabilir. Ve üstüme çekip bayağısını kesebilirim. Arkadaşlar bana hepsi geliyor. Bizimkilerin mid'i alması lazım şimdi. Şuraya gelemediler. Manam biraz az. Sağ sol yapıyorum. Sadece karşı takımı üstüme çekiyorum. Yaptığım tek şey bu. Ama bizimkiler mid'e itmek yerine Drake'e gidiyor. O da olur. Base tuşuna bastım arkadaşlar. Çünkü Death Dance'ım hazır. Death Dance alıp T P atabilirim buraya da. Bir şey olursa diye ama Ekko top side'da. Bizimkiler orada fight çıksa kazanır zaten. Ben direkt top lane'e doğru koşuyorum. Hemen arkadaşlar Blue'nun çıkmasını bekliyorum. altı saniye içinde çıkacak. Şuna bir Q atıp sistemi bitirmeyeyim. Bizimkiler botta ne yapıyor? Savaşıyor. Ben top'ı ittireceğim arkadaşlar. Ters lane'le ittirmek her zaman daha mantıklı. Aslında baron almamız gerekiyor ama bizim takım bizi dinleyeceğini çok zannetmiyorum. O yüzden ben top lane'i ittirmeyi tercih ediyorum. Hemen burayı da kestik. Mid'de fight var. Mid'e gidebiliriz. Şu an fight'ı çok kolay kazanacağımızı düşünüyorum. Biraz canım az, can değerim ama. Oo, Samira orada çok kötü kaldı ama karşıda eksik fight atıyor. Ben anlamadım ne yapıyorlar. Hemen arkadaşlar şu hareketi yapabilirsiniz. Minyona sıçrayıp hemen E'ye değirip. Şöyle yaptık. Bitkinlik yemesek çok iyiydi ama. Arkadaşlar bitkinlik gerçekten bizi bitiren bir olay. Çok da güzel girmiştik aslında da. Vayne de çok vurdu. Gerçekten kasmış. Bizim takım da öldü orada. Güzel. Bizim takımın ölmesi güzel. Maç bitmedi. Biraz daha hareket yapabileceğiz. Samira ne yapıyor?
Samira çarına bakar mısınız? Aman diyeyim. Bu arada Samira top lane videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ama niye lifesteal yapmıyor? Öldü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen biz de Sterak gidelim. Bot lane'e gidiyorum. Braum çok sıkıntı. Bu arada Braum daha demin bitkinliğini attığı için şu an çok rahat oynayabiliriz buraya. Vayne'in Guinsoo'su, Hayalet Dansı ve mahvolmuş var. O yüzden biraz sıkıntı gibi. Buradan zaten ilerlemez. Baron almamız lazım aslında da bizimkiler Baron'a bir türlü yönelmiyor. Baron Nashor var arkadaşlar. Ah, Vayne burada tek başına mı? Zannetmiyorum. Tek değildir büyük ihtimal. Ve bakın arkasında Braum var. Bizimkilerden gelen varsa keselim direkt diyeceğim de. Oo, hepsi bana çalışıyor karşı takımında. Buraya baskı kurmak istiyorum artık da bizim takımın da bir şeyler yapması lazım. Bizim takım bana gelirse olmaz. Orayı almaları lazım bana geldiklerinde. Vayne'e E'ye değirdim ama arkasında Braum oluşu beni oynatmıyor. Şu Baron'a girer mi bizim takım ya? Baron, Baron. T P'm var, Baron'a girin. Bak hala amma bana geliyor arkadaşlar. Ölecek orada. Bizim takım maçı bitirmediği, bilmediği için maç uzuyor. Geldim, geldim. Ne yapıyor? Ee, değirdim E'yi bu arada. Şöyle vurdum. Bana ulti atmasını istedim. Neden arkadaşlar? Şöyle uzandım. Stun da yedim. Niye kimse gelmiyor? Hop. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar dünyanın en zor maçlarından birine hoş geldiniz. Çünkü takımımız hiçbir şey yapmıyor. Ve çok zorlu bir maç olacak bizim için. Yani Braum bana oynatmıyor şu an. Stun'dan çıkamıyorum. O yüzden bakalım nasıl maçı çevirebileceğim. Onu deneyeceğiz. Halledeceğiz bir yolla ama bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu an Vayne maçı bitiriyor. Bizim takım da sadece izliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Şuraya T P attım. Belki bir işe yarar diye ama R M sekiz tane çaldı mı? Helal lan amma. Helal. Dedik ama ben buraya girmek istemiyorum gerçekten. O yüzden kaçak oynayacağım arkadaşlar. R'm var. En kötü R'ye atar kaçarım diye düşünüyorum. Daha bana izin verir mi kaçmama? Flashladım. Şöyle R'ledim. Arkadaşlar Braum'un stun'ından yine oynayamıyorum oyunu. Yani diyecek bir şey yok. Bakalım neler olacak yine. Evet arkadaşlar, bizimkiler Baron gitmediği için oyun çok uzadı. Bakalım Baron karşı takım alacak mı? Büyük ihtimal alacaklar çünkü Vayne şu an burada. Bekleyin takım, bekleyin geliyorum derken Vayne yine herkesi tekliyor arkadaşlar. Ya Braum öldü. Bu sefer Vayne'i kesebilirim belki ama. Ha, Vayne orada, Vayne orada. Hemen şuradan R'ye salladım Vayne'e. Allah değmedi. Çok güzel arkadaşlar. Ben şuradan Gnar'a erişebilir miyim? Erişemedim. E, stun nasıl? Aa, gel buraya gel. Arkadaşlar yakalayacağım onu, merak etmeyin derken. Ee, çok büyük sıkıntıdayım.
Evet arkadaşlar, teşekkürler. Kanka ben videoyu kapatıyorum ya, olmadı bu maçta. Başlayacağım oynayacaklar oyuna ya. Kapadım videoyu. Arkadaşlar o kadar tilt oldum ki anlatamam, artık oynayamıyorum bile. Hani tilt oldum bildiğiniz. Yani zaten videoyu kapatıyorum dedim. Videoyu da kapattım hatta. Sinirlendim, videoyu da kapattım, geri açtım. Yani bilmiyorum. Video çekmek bu kadar zor aslında. Yani siz kolay gibi görünüyor ama şöyle takımlar beni o kadar tilt ediyor ki gidip gidip ölüyorlar. Karşı Vayne'e bakın. on altı kili var, on altı. Yani yanındaki Braum'la birlikte ölmesi imkansız gibi ve bizim takım yine ölüyor. Benim mentali zorluyorlar arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Burayı belki oynayabiliriz. Şu Vayne'i kesersek, Amumu güzel R'ye atarsa oynayabiliriz bence. Viktor çünkü çok vuruyor. Burada ward var büyük ihtimal. Beni görüyor bu Vayne. Evet hadi Amumu, hadi Amumu, neredesin? Arkadaşlar hemen bunu da kestim. İkisini birden kestim ya, gerçekten sinirlendim. Artık bu maçı almamız lazım. Başka yolu yok yani. Hemen mid lane koşuyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyor? Oo, oraya giremem, oraya giremem. Veigar E'si var. Çok güzel arkadaşlar. Amumu da güzel oynadı. Hemen E'yi de girdik. Vayne'i de yatırdık aşağı. Şimdi şöyle. Çok güzel bir şekilde Vayne'i de kestik. Arkadaşlar tilt oldum ya. Hemen şuradan devam edeceğim. Allah, Veigar iyi tuttu burayı da. Daha demin yani tilt oluşumu gördünüz. Arkadaşlar hemen geri çıkıyorum. Yani bitmiyor artık. Bot lane inhibitörü de almamız lazım. Aslında Vayne ölmüşken bitirmemiz lazım. Ama bizim takım tenezzül bile etmiyor. O yüzden ben de şöyle yapıyorum. Hatta biter bence. Stun'ı çok güzel tutturdum. Çok güzel arkadaşlar. Viktor dövmeye başladı sonunda. Viktor'umuz iş yapmaya başladı. Veigar bana stun arasını aldı. Ekko buraya girecek mi? Vayne şuradan girebilir. Maçı bitirebiliriz aslında. Çok garip bir maç. Ve bana ulti attı. Çok güzel. Buraya da ulti yedim arkadaşlar. Bekliyorum. Nar öl nar. Arkadaşlar Q'm var. Şöyle. Hop stun dedik arkadaşlar. Sonunda kazandık. Tilt olduğum maçı son anda çevirmeyi başardık arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu maç boyu tilt oldum. Yani çok komik bir maçtı. Yani direkt bitirdiğimiz maç, tilt olduğumuz için az kaldığını kaybediyorduk arkadaşlar. Ama kazandık. Hemen hasar tablosuna gidelim. Arkadaşlar Viktor en fazla vurmuş. Sonra biz vurmuşuz takımda. Zaten Samira'nın Amumu'nun demeyi sekiz K. Gerçekten çok yorucu bir maçtı arkadaşlar ama bence zevkliydi. Tilt olmam bile ayrı bir zevk vermiştir videoya diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
And how can